Kurşun dökmek böyle bir tabir. Aslında bu bir gelenek gibi de kalmış geçmişten.
Ya bu maalesef bizim Anadolu'da zannediyorum eski fetiş, eski inançlardan kalma bir şey.
Evet.
İslam'la hiçbir alakası yok. Yani işte buna nazar mı olmuş, olmamış mı güya bunu şey için. Bir defa gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. La ya'lemul gaybe illallah. Bu ayet sabit. Gayb nedir? İlerideki olacak olan gayb olduğu gibi bizim gözümüzün, gözlemimizin dışında olanlar da gayiptir.
Akledemediğimiz, fehmedemediğimiz.
Akledemediğimiz, algılayamadığımız o da gayiptir.
Evet efendim.
Ve bunlar Allah'tan başka kimse bilmez. Ha şimdi bu hele bir de güç açısından, yani bir şeylerden medet umma açısından güç Allah'a ait, başka yok. Bunun dışında bizim diğer yaptıklarımız vesile, insanların yaptıkları. Bu cansız şeyler de vesile de olamazlar. Yani bir taş, bir kurşun, bir ağaç ne vesilesi olacak? Ne gelecek onun elinde? Ama insan bir şey yapar, vesile olur. Allah yaratır. Bu cansız varlıkların vesile olma yönü de yok. Öyle bir imkanları da yok. Dolayısıyla bu kesinlikle dinde yeri olmayan bir şeydir. Ama şirke girer mi diyor hanımefendi.
Buraya dikkat etmek lazım.
Yani doğrusu hani bu şirk, bu küfür, bu bilmem ne desek memlekette Müslüman kalmaz o zaman. Tabii bu inanç öyle yok zaten. Yani bu işi yapan insanların öyle bir inancı yok ve bu yapanlar genelde bunun sakıncasını da bilmiyorlar.
Bidat yani.
Bid'at, yani bid'at da değil. Niye? Bid'at nedir?
Sonradan sokulmuş. Doğru. Dinde yok yani. Doğru.
Din, yani ibadetle ilgili olur bid'at.
Peki. Peki efendim.
Yani eskiden olup da sonradan şey, ama bunu yapan kişi eğer bunu ibadet falan zannediyorsa o zaman bid'ate girer. Yani bu caiz değildir, günahtır ama insanı dinden çıkarır demek de veya şirk demek de pek kolay bir iş değil o. Orada diyemeyiz, değildir yani.
Peki efendim.